Il y a exactement 100 ans.
Fransa, zaferle sonuçlanan Verdun Muharebesi'nin 100. yılını anıyor. Anma etkinlikleri kapsamında savaşta yaşanan sahneler yeniden canlandırıldı. Verdun Muharebesi, Fransızların 1. Dünya Savaşı'nda büyük bir Alman saldırısını püskürttükleri çarpışma olarak biliniyor. 10 ay süren ve her iki taraftan da 300 bin askerin yaşamını yitirdiği savaş, tarihin en kanlı savaşlarından biri olarak kayıtlara geçti. 100. yıl vesilesiyle açılan Zafer Anıtı'nın yapımı ise tam 2 yıl sürdü.
Mon grand-père était soldat allemand en 1914.
Benim dedem bir Alman askeriydi. Yaşananların büyük bir bölümü kendisinin hafızasında yer alıyor.
En mémoire de lui.
Peut-être que les jeunes demain.
Yarın insanlar belki bu olanları unutacaklar ama o savaşta ölen askerler sayesinde özgürüz. Etkinlik kapsamında ayrıca savaş yıllarından kalma görüntülerle o döneme ait anıları olanların konuşmaları ve müzik dinletisi yer aldı. Büyük bir direnç gösteren Fransızların yitirdikleri kalelerle toprakları aldıkları muharebe sırasında iki taraf toplam 40 milyon topçu mermisi kullandı.